Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yirmi dört Çilek'le birlikte bakım yapacağız. İkinci videoda Çilek'in okul videosunu çekmiştik dediğim gibi. Çilek de ağ ağlamış, ağlamamıştı dediğiniz gibi. Ama eski video, eski videomuz değildi de eski video sanmıştım ben. İşte dediğim gibi dolu çantayı gördüğünüz gibi bir yarışmaya katılmak istedi Çilek. Ve evet dedi. İşte yarışma şimdilik başlayacak. Çilek kız olduğu için de ben ona böyle bir bakım şeyi aldım. Küçük mü yoksa modeli mi şey değil, anlayamıyorum. Durun bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çileğe yeni ama yeni şey aldığımı göstermek istedim. Onu tatayım dedim bir yandan. Ali çiftli. Ali babanın çiftliği var. Dediğiniz gibi batım benim bende de var. Şimdi öncelikle ilacımızı, şurubumuzu içelim. Şurubumuzu bulalım, alalım. Şurubumuzu bulduk. Dediğim gibi şunlar öncelikle çıkartalım. Ben taş bulup geliyorum. Ben taş alacağım ama Çilek istemiyor. İstemiyorsa istemesin, bana ne? Ali Ali Baba çiftliği var. Çiftliğinde keçileri var.
Dediğiniz gibi ben taç bulup deldim. Size şaka yaptım. Çileğin böyle bir tacı vardı. Tatmak istedim. Oyuncu gibi oldu da. Çileğin üstüne dökülmesin diye böyle bir şey getirdim. Çok güzel bir şey. Öncelikle şurubumuzu içimi içelim. Tamamdır. Çilek hemen içtim. Batımımıza başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi ben bunu açtığımda çilek sesi duyup anne bana önce bana önce bana diye bağırıyor. Ben de çıldırıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden çileği de veriyorum. O yüzden dediğim gibi çilek çok şımarık. Çileğin fondöten şeyi anlayamıyorum. Al. Benim şeyimlerde ben böyle kendime başta bir gün tatlı bir fondöten aldım. Şimdi alalım. Dört pençesine bakar mısınız? Yapayım. Ben de dört pençesini yapayım. Hı? Bu, ya da bu sanırım ya düz fondötenim değilmiş bu. Hı? Çileğin bu şeyi. Hı? Bugün şey ne yapacağımı şaşırdım. Hı. Ah. İyi değil. Asla iyi. İyi falan değil. İyi diyenler. Ay bu çileğin biraz. Dediğim gibi size bir şey diyeceğim. Bu çileğin şeyine dönüşebiliyor hemen de. Hı, İyiymiş. Ben kendi suratlarımı batırayım. İyi.
İyiyim. Şimdi şeyine de bakalım. İyiyim. İyiyim. Şimdi şeyime bakalım. İyi. Şuraya şeyin altı. Burada. Hemen bakalım. Şöyle bakalım. Hı.